Çetiner Zeytinyağı Fabrikası'nda zeytinin yolculuğuna şahitlik ettik. Çetiner ailesi üç kuşaktır aynı fabrikada zeytinyağı üretiyor. Şu anda yağhanede ikinci kuşak Muhittin, Ergun, Mümtaz Çetiner, üçüncü kuşak Semih, Oktay, Emincan Çetiner birlikte çalışıyorlar. Bize fabrika turunda Semih ve Oktay kardeşler eşlik etti. Zeytinler yağhanede ilk olarak yaprak, kum, taş gibi yabancı maddelerden ayrılıp yıkanıyor. Sonra uygun sıcaklıkta sıkılıyor ve hamur hale getiriliyor. Bu aşamadan sonra ilk olarak filtrelenmemiş zeytinyağı elde ediliyor. Filtrelenme işlemi bittiğinde artık tanklara yemyeşil rengiyle mucize sıvı zeytinyağı akmaya başlıyor. Biz geçen yıl yağhanede yılın ilk yağını birlikte tattığımız üreticiyle karşılaştık. Bu sene de ilk yağı birlikte tattık ve hayatta ne hoş tesadüfler de var dedik. Hazır olan zeytinyağları krom tanklarda muhafaza ediliyor. Soğuk sıkım ve sızma alternatifleri olan yağhanenin Soma'da bir de lokantaları var. Tahmin ettiğiniz üzere yemeklerin tamamı zeytinyağlı. Soma'ya yolunuz düşerse nefis yemekleri tatmak ve Kırtepe markası ile satışa sundukları zeytin ve zeytinyağlarını satın almak için uğrayabilirsiniz. Unutmadan tüm Türkiye'ye kargoları da var. Verimli bir hasat diliyorum tüm zeytin üreticilerine ve emekçilerine.